Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2020 model Passat B8,5 Business paket. Aracımıza katlanır ayna ve amblem kamera uyguladık ve gizli özelliklerini aktif hale getirdik arkadaşlar. İlk öncelikle katlanır aynalarımızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu anda aynalarımız katlandı. Kapılarımızı açtığımız zaman aynalarımız açıldı arkadaşlar. Aynı şekilde kilitleme tuşuna basıyoruz. Ve aynı zamanda aracımızın gizli olan bütün özelliklerini aktif hale getirdik. Gördüğünüz korna sesi gibi mesela. Gel güven içeri. Arkadaşlar amblem kameramız 15 saniye sonra kapanıyor. Geri vitese taktığımız zaman direkt burada görüntüsü çıkıyor. Park sensörlerimiz çıkıyor. Geri vitesten çıkardığımız zaman 15 saniye sonra amblem kameramız kapanıyor. Arkadaşlar bu yaptığımız işlemlerin hiçbirinde arabanın garantisi kesinlikle bozulmuyor. Arabaya hiçbir şekilde zarar, delme, kesme, biçme işlemi olmuyor. O yüzden kafanız rahat olsun. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı akşamlar.